Merhabalar, bugün size bebeğimizi nasıl güvenle uyuturuz, güvenli uyku kriterleri nelerdir bunlardan söz edeceğim. Bebekler doğru uyku kurallarına uyulmadan uyutulduklarında birçok tehlike ve risk ile karşı karşıya kalmaktadırlar. Özellikle boğulma yani nefes alamama riski ilk sırada yer almaktadır. Ani bebek ölüm sendromu da dediğimiz birçok bebeğin ölümüne nedensiz sebep olan bu sendromun aslında çoğunlukla yanlış uyku prensiplerinden kaynaklandığı bilimsel araştırmalarda belirtilmektedir. Bu doğrultuda çocuk sağlığı ve hastalıkları ile ilgilenen Amerikan Pediatri Akademisi güvenli uyku kriterlerini bildirmiştir. Güvenli uyku kriterlerine şimdi birlikte göz atalım. Özellikle bebeklerimizi sırt üstü pozisyonda yatırmamız gerekiyor. Kesinlikle sağ yan ya da sol yan pozisyonda yatırmamalıyız. Çünkü yan pozisyonda yatırdığınız zaman da bebeğinizin kendiliğinden yüzüstü pozisyona düşme ihtimali olacaktır ve bu da bebeğinizin nefessiz kalmasına ya da zor nefes alıp oksijensiz kalmasına neden olacaktır. Peki bebeğimizi hiç yüzüstü yatırmayacak mıyız? Tabii ki yatıracağız. Ancak kontrollü bir şekilde siz tamamen bebeğinizi gözetlerken, yanında bulunurken başını yana çevirerek yüzüstü pozisyonda yatırabilirsiniz. Ancak bebeğinizin yanında bulunmadığınız, özellikle de gece uykuları sırasında kesinlikle bebeğinizin başını yana çevirerek sırt üstü pozisyonda yatmasını sağlamalısınız. Bir diğeri ise sert uyku zemini. Bebeğinizi kesinlikle yumuşak bir zemine ya da yatakta herhangi bir yumuşak tüylü oyuncakların olduğu bir yatakta yatırmayın. Ve yine çarşafların gevşek olmamasına dikkat edin. Yastık kullanmayın. Çarşafların yatak kenarlarına sıkıştırılmış olduğundan emin olun ve bebeğin ayaklarının yatağın alt kenarına değmemesine de özen gösterin. Çünkü bebeğin ayakları yatağın alt kenarına değdiğinde bebek buradan destek alarak tekrardan yüzüstü pozisyona düşebilme ihtimali oluyor. Ve yine yumuşak olan hiçbir şey, oyuncak da dahil bebeğinizin yanına koymayın. Çünkü bebekler yine bu gibi nesnelerden dolayı nefessiz kalabiliyor ve boğulabiliyorlar. Bir diğeri ise battaniye kullanmamak. Kesinlikle battaniye kullanmayı Amerikan Pediatri Akademisi önermiyor. Ama yine bebeğinizin üşüyeceğini düşünüyorsanız, çok soğuk olduğunu düşünüyorsanız, illaki battaniye kullanacaksanız Böyle hafif gözenekli olan, çok yoğun ve kalın olmayan bebek battaniyeleri kullanabilirsiniz. Ve bu battaniyenin de bebeğinizin koltuk altlarından geçilerek kesinlikle yüzüne yakın bir pozisyondan olmadan ve yine yatak kenarlarına iyice sıkıştırılmış olduğundan emin olarak battaniye kullanabilirsiniz. Bir diğeri ise fazla ısı. Birçok araştırma gösteriyor ki çok sıcaklıkta bebeklerin yine nefessiz, soluksuz kaldığı ve bebek ölümlerine neden olduğu. Bebekler çok soğuğu sevmedikleri gibi aşırı sıcağı da sevmezler. Amerikan Pediatri Akademisi de en uygun oda ısısının on altı yirmi dört derece olduğunu önermektedir. Ve yine özellikle bebeğinizin şekerleme ve uyku sırasında emzik verilmesini Amerikan Pediatri Akademisi desteklemektedir. Çünkü bu süreçte bebeğinizin hem ağız kasları da çalışacaktır, emzik emerken nefes alması da düzenlenecektir. Bu yüzden uyku sırasında emzik kullanımı Amerikan Pediatri Akademisi'nin önerdiği bir davranıştır. Bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Herhangi bir zararı bulunmamaktadır. Ve en önemli kriterlerden bir tanesi de bebek ile aynı yatakta yatmamak. Birçok bilimsel makalede yine görüyoruz ki bebeğiyle aynı yatakta yatan ya da bebeğini emzirirken yatakta uyuyakalan annelerin bebeklerinin üzerine doğru yaslanarak veya üzerlerine yatarak bebeğin nefes almasını engellediğini ve bebeklerin ölümüne neden olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla kesinlikle bebekle ne gündüz uykularında ne de gece uykularında Amerikan Pediatri Akademisi bebek ile aynı yatakta yatmayı önermiyor. Ancak gece uykularında özellikle bebek ile aynı odada yatılması gerektiğini Pediatri Akademisi bize söylüyor. Lütfen tüm anneler siz de bu kurallara uyarak bebeğinizin güvenle uyumasını sağlayın. Hem aklınızda bebeğinizde kalmamış olur hem de ani bebek ölüm riskini de azaltmış oluruz. Bir başka önemli bilgilerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.